Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün Logitech'ten yeni bir ürünü inceleyeceğiz. G430 oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Hadi gelin hep birlikte göz atalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar daha öncelerde Logitech G230 oyuncu kulaklığını incelemiştim. <laughs> Biraz acemiceydi biliyorum. Şimdi elimizde olan seçeneklerle inceleyeceğiz. Şu anda kutu görünüşü 230 ile neredeyse aynı. Birebir aynı kutu görünüşü. Yine arkasında Türkçe tanıtma ve kullanma kılavuzu yer alıyor. Fazla bahsetmeme gerek yok kutu hakkında. Hemen açımına geçelim. Şuradan. Evet. Oldukça iyi bir şekilde bantlamışlar. Evet. Sanırım biri şurada vardı. Evet. Burada yoktu. Pardon. Şimdi hemen açalım. Öncelikle hemen şöyle bir çıkartalım. Evet, bu kutuya artık gerek kalmadığını düşünüyorum. Evet, karşınızda şu anda Logitech G430 oyuncu kulaklığı duruyor. Hemen açalım. Bir bandı falan var mı bir bakalım. Hayır, yok. Açabiliriz.
Evet. Burada bir bant var zannediyordum da yokmuş. <laughs> Evet, burada ufakça yabancı dillerde kullanım kılavuzları, uyarıları açmama gerek yok. <laughs> Bunları buraya koyabiliriz. Burada ise oldukça kalın bir kullanım kılavuzu yer alıyor burada. Yabancı dillerde. Türkçe var mı bilemiyorum. Türkçeyi göremedim şu anda. Ama muhtemelen vardır. Evet, bunu da bırakalım. Bu ise dönüştürücü aparatımız. Bunu buraya koyalım. Şimdi bir saniye, şurada bağlıydı onlar. Heh. Ürün herhangi bir sarsıntıda ayrılmasın içinden diye akıllıca bir bağlama yapmışlar. Evet. Şu anda kulaklığı alacağız. Ha, pardon, şuralara bağlıymış. Evet. Şimdi kulaklığımızı alabiliriz. Buna da gerek yok. Bunlar da jelatinleri. Şimdi arkadaşlar teknik özelliklerine değinecek olursak, biliyorsunuz ki ürün tam olarak sporcu kumaşından üretildi. Bu tarafları oldukça kulağı çok iyi bir şekilde kaplıyor. Fazla yormuyor ve terletmiyor. Ancak üst taraftaki bezler zamanla, hani ilk kullandığı zamanlarda başınıza biraz ağrı çökebilir. Bu zamanla geçer alıştığınız sürece. Ve kulaklığını taktığınız anda dünya ile ilişkiniz tamamen kesiliyor. Hiçbir şey duymuyorsunuz. O kadar sağlam bir ses gücü var. Fazla bir ağırlığı da yok. Yine zaten tasarımları aynı, biliyorsunuz ki G230 ile birebir aynı tasarımlar. Sadece renkleri değişik. Renk açısından ise biliyorsunuz ki mavi renk genelde gözü yormayan bir renktir. O sebepten dolayı mavi seçmişler. Zaten biliyorsunuz ki G230 ile G430 ile ikisi aynı seri, aynı tasarım diyebiliriz. Ancak bir serisi daha var. O da G330 diye yanılmıyorsam.
Pardon, G700 olması lazım. O tasarım ise buna birazcık benziyordu. Hani yan tarafları. Pardon, bu arada düzelteyim. G930 olması gerekiyor. Hani bu taraflarda biraz değişime uğramış. O sebepten dolayı burada biraz tasarım sebebiyle biraz uzakta kalıyor. Daha sonrasında bir sürü 6 adet oyuncu kulaklığı var Logitech'in. Tabii ki o seriden sonra da direktmen farklı bir tasarıma geçti G35 ile. O da çok farklı bir fonksiyonları vardı. Ardından ise o bir tek tasarımdı ve hemen ardından ise G633 geldi. G933 geldi. Bunlar ikisi, bahsettiğim iki seri aynı tasarımdı. Ancak birisi kablolu, birisi kablosuz olarak özelliklere sahip. Şimdi ise hani bahsetmek istediklerim oldukça kullanışlı. Hani 90 derece dönebilen açıları var yine aynı şekilde. Özelliklerinden pek fazla bahsetmeme gerek kalmıyor. Çünkü 230'da neredeyse aynı özelliklere sahip. Yine 230 ile aynı boyutlarda 2 metre 3 2.3 metre kablosu var. Uzun bir kablosu var. Bir odadan bir odaya geçebilirsiniz yani rahatlıkla bu kabloyla. Hani kulaklığı çıkartıp başka bir yere gitmenize gerek yok. Ve biliyorsunuz ki burada yine bizim ses kontrol ayarımız var. Bir de mikrofon açma kapatma ayarımız vardı. Şimdi ise en önemli özelliğe gelelim. Biliyorsunuz ki bu dönüştürücü. Yine aynı çıkışlar mevcut. Burası bu neydi? Mikrofon. Mikrofon buraya girecek. Mikrofon buraya. Ses çıkışı da buraya. Kulaklık. Bunlar buraya olduğu zaman normalde kulaklık stereo ses kalitesine sahip. Bunu taktığımız zaman normal jackları ile birlikte USB'ye dönüştürüyor. Bu da bize 7.1 Dolby ses kalitesini sağlıyor. Oldukça sağlam bir ses kalitesi var 7.1'de. Bahsettiğim gibi biliyorsunuz ki Logitech'in şu anda pek fazla hani üzerinden 3 yıl kadar geçse de üretiminden halen en gözde G serisinden olduğunu söyleyebiliriz bu modelin. Ve hani yine oynar başlıklarıyla bir yanınızda telefonla hani çevirebilirsiniz böyle telefonla konuşursunuz veya başkasına seslenebilirsiniz. Ve bir de şuraya dikkat etmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ki bunlar yıkanabiliyor tekrar çıkartılıp ve bu da bize bayağı bir olanak sağlıyor. Ve gelelim mikrofon Özelliklerine. Mikrofon özellikleri ise yine bahsettiğim gibi G230 ile aynı özelliklere sahip. Ancak biraz daha az bir seviyede, ondan biraz daha ötede. Az sonra incelememin sonunda da mikrofonun testini sizlere sunacağım. Evet arkadaşlar, bugün G430'u inceledik. Hemen diğer bir alınabilirlik mi alınmaz mı konusuna geçelim istiyorsanız. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi Logitech 430'u inceledik. Şimdi ise hani değer mi, kalitesi nasıl bahsedelim. Eğer hani 7.1 Dolby ses kalitesi almak istiyorsanız gözünüz kapalı bu kulaklığı alabilirsiniz. Ancak şöyle bir olay var ki hani G230 ile G430 ile arasında pek fazla bir fark yok. Sadece 7.1 Dolby kalitesi haricinde. Ki o gördüğünüz aparat 230'da olsa o da 7.1 Dolby ses kalitesi verebilirdi. Ancak maalesef ki onda öyle bir aparat verilmiyor. Maalesef 430 halinde de öyle bir aparat satılmıyor. Belki Amazon'da falan satılıyor olabilir ancak onlar da biraz hani sakat işler diyelim. <laughs> Şimdi ise hani bu durumda fiyat farkı var ikisi arasında. Sadece ses kalitesi olarak, biraz da mikrofon kalitesi olarak tabii ki. Ama ses kalitesi mikrofonlarda hani gürültüyü engelliyor. Bunda biraz daha pek fazla bir değişmese de az bir değişiklik var mikrofonunda. Az sonra videonun sonunda size bu testi de göstereceğim zaten. Ses kalitesini göreceksiniz. Hani fiyat farkı ise Logitech G230 ise şu anda 200 lira arası zamanlarında. Ben de daha önce biliyorsunuz ki incelemiştim. Geçtiğimiz yaklaşık 3 hafta kadar önce teknik servise göndermiştim. Problemleri vardı. 2 hafta bekledim, 3 hafta bekledim. Meğerse stokta ürün yokmuş. O yüzden bana iade verdiler. Ben de gittim. 430 aldım. Sıra sıra hepsini deniyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bugüne kadar incelediğim bu 5. Logitech ürünü oldu. Daha öncesinde MK330 ile kablosuz klavyeyle başlamıştık. Ardından yanılmıyorsam 230 ile başlamıştık, G230 ile. Ardından 302 fare ile, ardından da G105 en son olarak oyuncu klavyesiyle kapatmıştık. Ve şimdi ise 430 ile kapatıyoruz. Fiyat farkı ise dediğim gibi hani şu anda 200 lira arası 230. Şu anda 430 ise 300 lira civarlarında bir fiyat söz konusu. Ben indirimde yine bulduğum için 290 liraya alabildim.
Ama hani 7.1 ses kalitesini duymak istiyorsanız tam size göre bir kulaklık. Ama ülkemizdeki dolar kuru yüzünden biraz fiyatları biraz yüksek, farkındayım. Onun bir üst modelleri ise, üst serisi ise daha da fazla fiyat farkı var. Tabii ki onlarla bu seriden çok daha farklı yüksek özellikler var. Dediğim gibi hani kullanılabilirlik açısından gayet iyi kullanılabilir. Daha önce de denedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Logitech'in oyuncu kulaklığı olan G430'u inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar, videonun sonunda G430'un mikrofon testini yayınlayacağımı bahsetmiştim sizlere ve şu anda da onu yapıyorum ve söylediğim her sözleri duyabiliyorum. Bu konuda G430'u kutlamak gerek. İyi bir mikrofona sahip ancak 230'un da hakkını yememeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de aynı tasarım ve ikisinin de özellikleri, mikrofonları birebir neredeyse aynı. Biliyorsunuz ki daha önce 230'u da birçok kez videolar çektim. Oyunlar çektiğimde her zaman yanımda o vardı. <laughs> Ondan memnun kaldım 230'dan. Umarım darısı G430'un başına. Umarım ondan da memnun kalırım. Evet arkadaşlar, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.